Diğer bir konu, İzmir'de bir sokak röportajı sırasında Dilruba Y isimli bir vatandaşımız tutuklandı. Kendisi bazı eleştirilerde bulundu. Aslında konuşmalarının büyük çoğunluğu yurttaşlarımızın büyük çoğunluğunun hislerini aktarıyordu. Eleştirilerin büyük çoğunluğunda haklılık da vardı. Sert yönler de vardı. Ama en önemlisi konuşmalarının büyük çoğunluğu beyefendiyi, tek adamı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı çok rahatsız etmişti. Ve buradan bir tutuklama çıktı. Bir kez daha görüyoruz ki Türkiye'de düşünce, fikir özgürlüğü diye bir kavram artık yoktur. Saatler geçmeden bu röportaj yayınlandıktan sonra bu işi kendine vazife edinen savcılar bir soruşturma ve bir tutuklama kararı vermiştir. Bir, ortada bir suç olduğunu bir an için düşünsek bile tutuklamayı gerektiren hiçbir suç yoktur. Katalog suçlarda yoktur bu. Ama neden? Beyefendi rahatsız olduğu için, beyefendiyi rahatsız ettiği için, ağır eleştirilerde bulunduğu için bir kadın tutuklandı. Utanç, utanç verici bir mesele. Peki bu vatandaşımız ne eleştiriyordu? Sosyal medya yasağını, Instagram yasağını eleştiriyordu. Haksız mıydı? Soruyorum, 85 milyonla Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına soruyorum. Dünyanın neresinde Instagram'ın artık ben yayınını beğenmiyorum deyip bir tuşa basarak iletişim hakkı insanların engelleniyor, Türkiye'de engelleniyor. Bakın o kadın vatandaşımız çok güzel bir şey söyledi. Sayın Cumhurbaşkanı dedi, Türkiye'de on binlerce insan Instagram üzerinden ticaret yapıyor dedi. Sen kapattın dedin, ne olacak dedi. Evet soruyorum. Bugün Instagram sosyal medya üzerinden sponsorluk reklam anlaşması yapıp bu şirketle ürünlerini satan, ekmeğini kazanan insanlar ne oldu o sürede? Ha, dijital faşizm diyor beyefendi. Bir faşizm varsa bu karardır, bu kadının tutuklanmasıdır. Bir faşist varsa sarayda oturandır. Artık bir parça edep, bir parça ahlak diyorum. Hukukun üstünlüğünün, hukuk güvencesinin tüm unsurlarını bir kenara ittiniz. Artık bu ülkede kişi güvenliği yok.
Beyefendiyi eleştiren herkes, herkes tehdit altında. Saatler geçmeden gözaltına alınıyor, gün dolmadan tutuklanabiliyor. İşte Dilruba olayında gördüğümüz gibi. Neye göre bu kararı veriyorsunuz? Yasaya göre mi? Yasa size bunu söylemiyor hakim ve savcılar. Bunu size tek adam söylüyor. Artık bir karar verin. Siz kararlarınızı 85 milyon adına mı veriyorsunuz? Yoksa o tek adam adına mı veriyorsunuz? İşte tek adam adına karar verdiğiniz için hukukun üstünlüğü, hukukun bağımsızlığı dünyadaki tüm endekslerde 3. dünya ülkelerinin gerisindeyiz. Peki sormak isterim o hakim ve savcılara, sarayın kalemlerine, sarayın mürekkeplerine sormak isterim. Batman'da bir sokak röportajında muhalefet liderlerini onların kafasını keseceğiz diyen o vatandaş hakkında ne yaptınız? İfadesini aldınız, serbest bıraktınız. Niye? Onlar çünkü bizim kafamızı kesmek istiyor. Bu kadın böyle bir şey söylemedi. Evet, mülteci sorununu söyledi. Dijital yasakların bir faşizm olduğunu söyledi. Tek adamın artık bu ülkede bir rahatsızlık verdiğini söyledi. Eleştirilerine katılmadığımız yönlerde olabilir. Ama her ağır eleştiriyi tutuklarsak nereye varırız? Peki, hakarete karşı bu kadar hassas olan beyefendi Recep Tayyip Erdoğan, başta şahsım olmak üzere 85 milyona, siyasetçilere cibiliyetsiz sözcüğünü kullandı. Çöplük dedi, tezek dedi, sürtük dedi kadınlara bu adam ya. Ha, kendisinin hukuken Cumhurbaşkanı sorumsuzluğu var. Her hakareti etmek, her iftirayı atmak, her küfürde bulunmak hakkı var. Vatandaş onu eleştirdiği zaman vur kelepçeyi. Bu hukuk bir gün Recep Tayyip Erdoğan'a lazım olacak. Bu tanımadığı hukuk bir gün Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarını tanıyacak. Bundan emin olsun. O yüzden bu hukuk garabetine, bu rezaletine son verin. İzmir'de tutuklanan yurttaşımızı serbest bırakın. Çünkü suçun unsurları oluşmamıştır. Tutuklamayı gerektiren bir eylem yoktur. Tutuksuz en kötü ihtimalle yargılayabilirsiniz. Eğer bir dava açılacaksa, soruşturma açılacaksa bizi Amerika'yı patron gösterip Instagram yasağına karşı çıkanları evin zencileri, yani Amerika'nın köleleri diyen o Cumhurbaşkanına dava açsınlar. Biz hiçbir zaman köle olmadık.
Hiçbir zaman köle olmayı kabul etmedik. 1919 yılından beri de bunu söyleyenlerin hepsinin yakasına yapıştık. Ama Amerika'daki o şirketin patronu var ya, keşke sana bu dolar dediğinde de bu kadar cesur olup da ona bir iki kelime söyleyebilseydin, yurttaşlarına cesur olduğun kadar. TRT Haber. Bilmiyorum A Haber burada mı? Ya da Beyaz TV burada mı? TRT onlardan beter olmuş. Bizim vergilerimizle ayakta duran Türkiye'nin 85 milyonun kanalı artık AKP adına tweet atar haline gelmiş. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel Genel Başkanımız olimpiyatlara gidiyor, tek haber vermiyor. Hiçbir şekilde bizim haberimizi yapmıyor. Eminim TRT Haber akşam bu basın toplantısından bir kelime bile vermeyecek. Ama AKP'nin sosyal medya organı gibi tweetler atıyor. Yazıklar olsun. TRT bir A Haber değil, bir Beyaz TV değil ama maalesef ondan beter olmuş. Geliyorum. Olimpiyatlar. Olimpiyatlarda yarışan, ter döken tüm sporcularımızı Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına yürekten kutluyoruz. Hepsine teşekkür ediyoruz. Madalya alanlarda gurur duyduk. Ama bizi üzen bir şey var. Uzun yıllardan sonra altın madalya alamadık. Bakın, buradan söylemek isterim. 1948 Londra Olimpiyatları. 4 altın, 6 altın madalya almışız. 60 Roma Olimpiyatlarında 7 altın almışız. Atlayarak geliyorum Sydney. 3 altın almışız 2000'de. 2004'te Atina'da 3 altın almışız. 2004'te yine 3 altın madalya kazanmışız. Ama bugün 0 altın madalyayla ülkeye döndük. Gençlik ve Spor Bakanı Sayın Bak, federasyon başkanlarını suçladı. Beyefendi, bu federasyon başkanlarını partinin arka bahçesi gibi atayan, atattıran kim? Sen değil misin? Güreş Federasyonu'na atadığın ismi sonra milletvekili yaptın. Sonra Vakıfbank Yönetim Kurulu üyesi yaptın. Sen değil misin Hidayet Türkoğlu'nu Basketbol Federasyonu'na atadın diyorum. Ne yapıyor bu adamlar? Sabah senin fitness hocalığını yapıyor. Spor yapıyor, spor yaptırıyor. Açma germe hareketleri yaptırıyor sana. Sen federasyonları böyle gerirsen, sen federasyonları bu hale getirirsen, sonra senin bakanın o federasyonları suçluyor. Hayır. Türkiye'deki tüm özel kurumları iflas ettiren AKP maalesef federasyonlarımızı da bu hale getirmiştir. Bunun sonunda madalyasız döndük. Bakan hesap vermelidir. Bakan gereğini yapmalıdır. Federasyon başkanlarını hiç suçlamasın.
Bugün görevde olan her federasyon başkanı, maalesef Futbol Federasyonu bir kenara bırakıyorum. O bir kafa tuttu. Yarın milletvekili ya da bir bankanın yönetim kurulu üyesi olmaya adaydır. O yüzden sporu da, federasyonları da bu hale getiren AKP iktidarı utanıp özür dileyeceklerine hala çıkıp açıklama yapıp suçlayabiliyorlar.